Anne bak hüzün çöktü yaralı yüreğime. Bugün de şafak söktü sensizliğin üstüne. İnan alışmak çok zor dünyada sensizliğe. Hasretin yakan bir kor, düştüm kimsesizliğe. Bir kez seslensen de duysam sesini, uzatıp da tutuversem elimi, dinlesen şu bitmeyen dertlerimi. İnan seni çok özlüyorum annem. Bir kez seslensen de duysam sesini, uzatıp da tutuversem elimi, dinlesen şu bitmeyen dertlerimi. İnan seni çok özlüyorum annem. İnan seni çok özlüyorum annem. Kıymetli dostlar, hepinize hayırlı akşamlar. Başta rahmetli annem olmak üzere ahirete intikal etmiş bütün annelere Rabbim rahmet eylesin, mekanlarını cennet etsin inşallah. Bu okumuş olduğum albümdeki eserimi, annem eserini bütün annelere armağan ediyorum. Ellerinden öpüyorum. Hayırlı akşamlar.